Koskarto beş abonelik hediye etmiş. Bu Burak'ın yerine falan geçmiyor değil mi yani? Hiç bunu saymam. Çünkü içlerinde Burak da abonelik almış. Burak, Konzix, Kuto, Berkerkin, Memo Sama abonelik almış. Evet. Koskarto çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Özgür abim be.
Man, Fuzzy, you need to believe more in yourself. You can't throw a flash and say I'm losing.
A few moments later. Uh.
Hı?
Oh, lower.
O ne oğlum?
Guys, I'm back. Let's go.
Nope.
Uh, planting, planting, holding.
Öyle veriyorlar mı?
Ah man. Boba is insane, insane. It's what? Jump dead. So f***ing good, no joke.
Pushing on one.
Stairs, another stairs. Ah! Behind, behind, behind. Ne kodum piç.
One short, one short. xantares bitti işte. Damarım cici oldu. Damar cici oldu.
Save life. It's long. Long. Bench.
Amına koyayım!
Ege hoş geldin aramıza. Prime'la abone olmuş. Teşekkür ederim. Amanın amı mı dedi o?
Jesus Christ, get the shit out of me. Can't be short, please. I was just about to move.
O tarıyor o, ben değil ama koyayım ya. Allah Allah. Bana avcı derler.
Şu C S'de adamın düşüşüne bir bakar mısın ya? Şu son adamın. Yani şuna bir bak. Hadi siktir git, şuna bak. Takla atıyor adam tersine. Nerede bu hissiyat? White Tiger Prime'la abone olmuş. Hoş geldin aramıza. Teşekkürler.
Şu an solda. Amına. One connector. Ya abi ya. Yakın soldaymış ya.
Okay. Flash.
Boom.
Bu.
He comes window, I guess. I'm holding. I'm holding window. Nice. Dead window. I'm flashing window. Oh, he's picking. Flash. Where's the flash? For f***'s sake! I'm dying! They can
Triple, triple, side, side, side.
And jungle.
Dacia ne alakalı? Hadi ilk Dacia oraymış.
Thank you.
Çok iyi video. Ve anda C S mi? Yok be. Terledim oğlum, video çekeceğim daha ya. Of, oğlum daha çıkacağım, yemek yiyeceğim, işlerim var. Sonra daha video oturacağım. Saat sekiz buçuk. Aa var yani. Aa gün çok uzun. Dur bakayım. Çek şu koyduğum videosunu artık be demiş. Kanka haklı bir isyan. Ne yaptın Mertcan?